Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Jenna'nın kurduğu oyunları göstereceğiz. Emir Kaya'da da olmak üzere Brookhaven'a girdiğimizde aynı noob bizde de oluyor girişte. Play dediğimizde eski halimize geri dönüyoruz. Şimdi Jenna, biz Jenna'yı araştırıyoruz en çok. Kuzenim Atilla, onun kanalından çekiyoruz. Jenna'nın profiline girdiğimizde Jenna'nın kendi yaptığı oyunu göstereceğiz. Ve oyunun fotoğrafında Jenna bir ağacın arkasında saklı. Bakalım şimdi Atilla girsin.
Neydi ki? A
Jenna, A, Giril, Jenna.
A G İl. Bu arada yapmak isteyenlere şöyle bak A A Girilin.
Bulanık gösteriyor kamera. Heh. Şuradan çıkacağım. Yakınlaştırıyorum.
Aa, niye çıkmadı? Yanlış yazdık galiba.
Hmm. Jenna. Bunlar da değil.
Allah Allah.
Atilla, e, Jenna'yı ayrık yaz ama Jenna'da iki tane N olacak. Jenna.
Hmm.
Arkadaşlar bu uzun video olabilir.
Evet çünkü gözükmüyor.
Evet. Atilla, e, nasıl bakacağız biz o şeye?
Evet. Dur dur ben şeyi yanlış yaptım ya. Bir saniye arkadaşlar.
Diğerleri küçük harfli olacak. Ayrık yazabilirsin. Jennifer. Heh. Giriyoruz. Arkadaşlar birinci de olmak üzere oraya tıklıyoruz.
Ve burada.
Ataş gir.
Giriyoruz.
Arkadaşlar ben size kendi yaptığı oyunun oyunun fotoğrafında e, Jenna bir ağacın arkasında saklanıyor. Şimdi o profiline girecek. Bulanık çıkabilir. Bulanık gösteriyor çünkü telefon.
Bulanıkmış.
Evet aşağı in.
Arkadaşlar bakın burada da botları var.
Bunlar e, o arkadaşlarına bakayım. Bakın arkadaşlar şurada.
Şu Zerapoxy aslında bir YouTuber arkadaşlar.
Evet, yani Jenna ile ikisi bir YouTube kanalları var. Şimdi o YouTube kanalını zaten oyuna gireceğiz. Oyunda göstereceğiz onu özellikle. Bu oyunu şimdi oyuna girdiğimizde oyunun fotoğrafı çıkacak.
Bir saniye geliyor.
Atilla hemen oyuna girme.
Ha, bakın arkadaşlar. Şurada bakın, ağacın arkasında Jenna.
Arkadaşlar bakın.
Görenler varsa.
Şurada ağacın arkasında Jenna saklı. Ama oyunda da Jenna var. Şimdi gir bakalım oyuna.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz.
Orada otobüs bekliyor ama Atilla girebilirse oyuna. Otobüse binebilirse korkmadan.
Geldik.
Evet geldik. Şimdi Atilla çık o evden.
Oo, ne biçim donuyor.
Çık o evden.
Bakın.
Arkadaşlar Jenna bakın orada.
Ve altında da bir insan ölmüş.
Evet arkadaşlar oraya girenler ölüyor.
Size gösterelim arkadaşlar şöyle.
Denedim çünkü.
Bakın kanlar falan var.
Buraya girdiğimizde ise YouTube kanalları çıkıyor. üç tane. Şimdi orayı özellikle ben size göstereceğim.
Mesela arkadaşlar bu kanlar bir yere gidiyor. Bakın. Bakın arkadaşlar bu kanlar böyle upuzun bir yere götürüyor. Bakın ben göstereceğim şimdi. Bak bak.
Neyse boş ver, biz otobüse bekleyelim şimdi.
Evet arkadaşlar yani e, bu oyunun ismini sonradan e, video bittikten sonra ben size göstereceğim.
Otobüs nerede?
O, o şekilde de siz yazarsınız, o kanları takip edersiniz.
Evet şimdi otobüs biz nereden biniyorduk? Ha, Jenna'nın yanına gidiyorduk.
Bir saniye bir saniye.
Biz girdiğimizde ölüyoruz gibi ama sonra bir yerde doğuyoruz.
Bakın oklar da var orada. Bakın oklar da var. Bir yere işaret ediyor. Nereye orada?
Gir bakalım.
Girdik bakın.
Girdik. Atilla bu yalnız uzun video, video olacak Atilla.
Jenna Stray.
Haberin olsun. Sen kısa, sen kısa çekiyordun ya, o yüzden dedim.
Part bir.
Şimdi arkadaşlar
Bir saniye. Hı.
otobüse bineceğiz ama ilk önce YouTube kanalları bir kenarda yazıyordu Atilla, şurada bak. Arkadaşlar YouTube kanalları bunlar. Şu Zero denilen o adamla Jenna beraber çekiyor gibi e, gözüküyor. Çünkü biz az önce o kanala girdik ve gerçekten de ikisi vardı. Hatta ben yarısına kadar izledim. O gösterdiğimiz e, Roblox karakteri erkek olan hapisteydi. Arkadaşı falan vardı. İzlerseniz görürsünüz. Şu Also ile Data'nın YouTube kanalları kim bilmiyorum.
O kadarını bilmiyorum.
Şimdi otobüse binelim.
Evet burada da şeyler var.
Otobüse bin. Katıl. Katıldık.
Oha.
Otobüse bineceğim galiba.
Jennifer.
Otobüse bin. Bekleyeceğiz herhalde burada.
Aracı yerine kullanıyor.
Keşke diğer Jenna'nınkine girseydin. Atilla ayrıl oradan. Diğer Jenna'nınkine gir.
Niye?
Şu Jenna'nın. Şimdi o sarı e, biz normal Jenna şey yapıyoruz. Katıl. Basılı tut hemen. Tamamdır. Bu da pembe, her neyse. Tamam, buna girelim artık, yani yapacak bir şey yok.
Şurada da kırmızı var.
O zaman diğeri bekliyor bizi. Biz bir gidelim.
Aha.
Arkadaşlar part iki bu galiba.
Part bir. Game.
Çok korkmuyorum çünkü öyle bildiğim bir oyun. Arkadaşlar
Aracı kim sürüyor lan?
kuzenim Atilla, korkar mısın?
Hayır. Amaç okula gitmek.
Şimdi arkadaşlar burada amaç okula git diyor. Şimdi
Herkes merhaba, size yedek otobüs yapıyorum bugün evleniyorum. Aa, bugün ehliyeti almış.
arkadaşlar oyun şu an nasıl bir oyun bilmiyorum. İlk defa giriyoruz. Şu an nereye gideceğiz? Belki Jenna ile karşılaşacağız.
Bak şimdi yeni geldim, biraz rahat ol. K P S saati orada olacağımız.
Arkadaşlar çok garip bir otobüsteyiz. Yani hiç kimse yok. Sadece koltuklarda bir biz varız. Aa, arı.
Oğlum Minecraft arısı.
Minecraft arısı mı?
Evet.
Bu lastiği patlatacak mı? Aa. Ne oldu? Sadece otobüste şoförle biz varız. Bu garip bence. Bakın orada kuş var. <laughs> E inelim mi? İnemiyoruz mu Atilla?
İniyordu. Telefonu şarj etmeyi unuttum. Ah.
Burada Atilla konuşuyor. E, çünkü Atilla'nın profili var. Ama bu kim bilmiyoruz. Belki bu oyunun yapımcısı da. Ama oyunun yapımcısı gibi görünmüyor. Oyunun yapımcısı Jenna gibi.
Amaç yardım bu.
Habire amaç çıkıyor. Amaçları takip edeceğiz herhalde. İn bakalım Atilla.
Bir yandan da korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi otobüsten indik ama şoföre hiçbir şey olmadı.
Ay çok pis kasıyor.
Arkadaşlar oyun azıcık kasabilir.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum, kalbim duracak. Allah.
Atilla kalktı.
Korktum. Arkadaşlar.
Sen yap o zaman, ben böyle tutayım.
Evet. Pisoli yapsın.
Şimdi arkadaşlar Jenna'yı arkadaşlar biliyorsunuz ki Jenna yani böyle ağaçların arkasında saklanıyordu bildiğiniz üzere.
Çok pis kalbim ağrıdı.
Hatta e, oyunun fotoğrafını size özellikle gösterdik ve şurada bir şeyler var.
Etkileşim.
Etkileşim diyor, bir basayım mı?
Hayır benimle araya girme.
Ama etkileşim diyor. Bunu illa basmamız lazım. Gösteriyor musun?
Aha.
Sonuç izinsiz giriş yapıldığını fark etti. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey olacak galiba. Jenna, yani bakın orada arılar var. Biz oraya giremiyoruz galiba.
Amaç canlı olarak eve götür.
Nasıl yani? Şu an biz kimi götüreceğiz? Biz kimi götüreceğiz arkadaşlar? Biz e, arıları yani arılardan nasıl kaçıp canlı olarak eve götüreceğiz onu bilmiyorum. Süre var ama biz o süreye kadar biz yani nasıl yapabiliriz ki şu an? Arkadaşlar bu oyun azıcık saçma. Ben bu oyunu hiç anlamadım şu an. Bir, sıfır. Açın, yani bu oyun azıcık şey ya olmuş. Saçma olmuş. Her neyse biz bu oyundan bir çıkalım arkadaşlar. Zaten şeyine kadar öğrendiniz yani profiline kadar. Sadece oyunda biz varız. Yani biz tek yapamayız bu oyunu. Yani arkadaşlarımız olması lazım. Şimdi Jenna'nın profiline girip profilini daha çok inceleyeceğiz. Neydi Atilla onun profili?
Jennafih miydi neydi?
Girsene, ben yazamıyorum.
Aga.
Şimdi Atilla size profilini göstersin, ben çekeyim.
Oo.
Diğerleri küçük.
Neydi?
Agril.
Ag.
Jenna. Jennifer.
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 Yanlış yazdık arkadaşlar. A Giril. Giril.
A A Giril.
He. Hayır öyle değil.
Dur dur dur.
Şu i'yi sil. R ile I L, R ile L'nin arasındaki i'yi sil. A gri i olmayacak şurada. Sonda.
Kızım.
Evet. Arkadaşlar profilini bir görebilirsek. Evet arkadaşlar, şu ilk baştaki profiline tekrar giriyoruz. Onun profiline girelim bakalım. Kimler onun arkadaşı değil. Arkadaşlar şurada ise bir yazı yazıyor biliyorsunuz. İşte Zero falan yazıyor. Orada demeye çalışıyor ki ben onu çeviriden buldum. Atilla orayı bir tutsana. Ee, orada bu film yani Zeropi e, Nev Movie yazıyor. Orada
Yani şu adamın yeni bir YouTube'da şey çıkmış videosu demek istiyor.
yani o adamın kanalını şey yapmış. Burada gördüğünüz üzere arkadaşları kaç tane?
Botlar, Jenna botları.
dokuz tane bot, yani dört tane botu var.
Bakın bu ne? Pixie. Aa ben bunu biliyorum.
Bu ne?
Bu bir YouTuber.
Allah şu an şey değil. Başka neyi var mesela dikkat çektiğimiz?
Yani çok da şey değil. Şimdi bilmiyorum.
Arkadaşlar çok da şey değil aslında.
Bakın bunlar var. Ne bunlar? Bunlar ne?
Bilmiyorum ki. Her neyse arkadaşlar, biz sadece zaten profilini şey yapmak için göstermiştik.
Mesela arkadaşlar böyle yani.
Kanalım. Evet. Dört tane dikkat çektim ona. Dört tane Jenna var. Kırmızı saçlı, pembe saçlı ve sarı saçlı. Ve sonda da bir tane adam var. O galiba arkadaşı. Ama şu üç Jenna kim onu bilmiyorum. Onların hesabına girsek bir şey olur mu? Onu sonra.
Ve
Ha bir de mavili var bakın şurada arkadaşlar, onu görmedim. Şu dördünün bir hesabına girsek.
onlar diğer diğer videoda.
Ay bir tane daha video çekeceğiz zaten birazdan. Her neyse şu anlık Jenna'yı çektik. Diğer videoda dört kızı da çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın arkadaşlar, size söylediğim gibi. Şimdi Jenna'nın şeyini giriyorum arkadaşlar, biraz bulanık Allah'a. Bakın bunu girmeniz gerekiyor.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.